Dışarıda geziniyor.
Ben eski yerimden gidiyorum. Çok iyi, çok iyi.
Nereye baydın?
O çıkır red, red'i baydım çıkanı.
Ömer solun var Ömer. Burası.
Watch out!
Sisledim sisledim.
O çocuğun ben killini çekeceğim. Kanka geçiyorum, bana baksanıza. Mustafa şuraya mı koy? Şuraya mı koysun şuraya?
Watch out!
H S'si var ya. H S'si var.
Olabilir.
Ya.
Bekle Ömer.
Smoke atsana kanka bana.
Hay Allah belanı yukarı
Watch out!
Ömer şurada baymıştım çocuğu.
attım.
Karşıya geçemez zaten.
Oğlum nasıl bir smoke o ya?
Ne oldu lan? Çok kötü atmışım.
Dur kanka gelme dur. Kanka benim baygına ne oldu, ben onu anlamadım.
Bandaj attım.
Kitim var benim. Kanka yolun karşısı kaldı bir tek. Galiba. Nereden sıktı yolun karşısı?
İstediniz mi siz adamı?
Watch out!
Kanka seni bayana bayıldım ben. O mavinin arkasında baygın durumda şu anda. Önünüzde.
Allah razı olsun.
Burada adam yok ya. Geç geç.
Tam burada burada çocuk.
Bir tek yolun karşısı kaldı.
Andan da nereden attı o?
Ya da tebe tebe.
Yolun karşısı abi.
Sağ var sağ var sağ.
Abi info atın.
Marked a location.
Tepe var oğlum, sağ tepe.
H S'si var.
Kanka o sıkan.
kırk elli beş elli altı otuza yedi yedi altmış bir.
I got supplies.
Tamam.
Awesome.
Sağlam kit var.
yedi altmış iki var orada.
I got supplies.
Aa beyler beyler. Önümüz dolu. Önümüz dolu.
Abi gelsenize siz ne önünüz dolu kanka, bize
Kaçıyorum.
Watch out!
gelsenize.
Oğlum kit almak için durdum amına koyayım.
Tamam gelin salın.
Ben beni arabayı çaldım gidiyorum ha.
Ömer bak sokacağım. Sokacağım ara kafana ver lan arabamı. Lan dur biriniz anlamın.
Alan oraya verdi.
Bakayım arkasına oynayayım.
Onları bulmamız lazım.
Ömer dur Ömer. Ömer dur.
Kızını aldın oğlum hey.
Ömer.
Beyler sağda dolu ya.
Kafanı sikeyim Ömer ya. Tamam.
Sağ dolu sağ. Tam bunlar fight dediyse oynamayalım. Aga on kişi kaldı kanka zaten oğlum. Herkes burada. İki takım var, iki takım da burada. Tutalım o zaman bunları. Alan dışı, alan içilerimiz. Naklarsan girerim.
Neyse.
Sağda doluyor, o yüzden oynayamıyorum.
Watch out!
Kafayı gömelim mi Ömer?
Kanka şurası dolu ya.
Ömer kafayı gömek mi?
Abi kaç kişiler? Infosu yok ki adamların.
Yok.
Nak almamız lazım kanka.
Bekleyin.
Bekleyin.
Göstermiyorlar mı? Nak almamız lazım nak. Ben beni katlıya vuruyorum kafayı.
Akçay alayım mı? Akçay alayım mı?
Ha, git git git, beni alma, beni alma.
Dediler.
H S'si var bir de aşağı içeridekinin.
Ben sağdan dolanacağım.
Kanka sahaya dikkat edin. Şurası var. Şurası var. Şurası var hala, dikkat edin.
Ananı sikeyim ne diyorsun? Bomba attım içeri.
Oynuyorum ben. Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok.
Gel. Şeynak şurasına. Sağ dolu hala sağ dolu ses duydunuz ha.
Sağ tepe sıkıyor, dikkat edin. Bir tane araba gidiyor, sık sık.
Nerede? Abi patlatsanıza.
Bir tane daha araba gitti.
Aynı yere mi?
Evet. Dört pati yedi. U F S yedi.
Kanka bir dakika. Kanka gel sol sol sol.
Kulübe arkası. Kulübe arkası.
Kanka aim koysanıza rushlayalım oraya.
Koydum. Koydum.
T P iki.
Marked a location.
Tepe mi var? Tepe varsa tamam. Tepe varsa oynama. Tepe varsa gerek yok oynamaya. Bakarlar.
Kulübe kalktı. Kulübe kalktı.
Bir de oynama kanka. Ben sol, solda açıldım ben. Solda çok iyi açıdayım şu an. Kanka çocuklar tepe.
Kulübe tek kaldı. Kulübe. Kulübe tek kaldı. Oğlum sen oraya niye gittin? Orada dolu takım amına koyayım.
Burası çıktı. Kulübe duruyor mu?
Arkaya çıkacak. Sis atıyor.
Kulübe çıktı mı? Helal. Kanka kulübeye vursana kafayı işte. Kulübeye kafayı vur. Beyler eğim, eğim kapatmayın. Eğim kapatmayın. Bende info yok.
İçi içi smoke içi. Smoke içi. Kulübe dibi. Geldi leş.
Bak arkaya doğru sürüyormuş çocuk. Büyük ihtimalle arkada. Atmayın bir bomba. Kanka çocuk çıkmış herhalde.
Ömer sağa dikkat et. Ömer sağda takım var.
Aga bak bir şey değil mi? Bu çocuklar arabayla çıktı kanka. Ben gördüm. Farklı takım dediniz. Patatesi nasıl çıkacağız ya? Oğlum burada McLaren bırakmışlar.
Ömer duymuyor mu?
Duymuyorum kardeşim, duymuyorum.
Allah çocuk beş kere bağırdı sana.
Kanka sol sol çıkıyor sol.
Buggy ile öleceğim amına koyayım. Şurada dur burada dur. Ha tepe var amına koyayım.
Eve kafayı gömelim ne yapalım? Göm abi. Göm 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 göm.
Beyler bir şey bulursanız alın. Benzin bulursanız alın. Aa motor durmuş burada. Motor var.
Bas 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 bas. Amına koyayım şu buggy.
Aga net doludur burası, haberiniz olsun.
Oğlum ses
Bakayım.
Harun açılmaya gerek yok abi. Önümüzde duralım. Tepeye çıkmayalım.
Tekrar kanka burayı bak infolamamız lazım. Kanka Sidar sen geçsene şuradan
Aga çok açık tepe ya.
Marked a location.
bagele. Koşarak geçsene iki.
Aa mantar adam sürünüyor, adam sürünüyor.
Tepe. Nerede nerede? Nerede abi?
Aşağı iniyor.
Watch out!
O bildiğin çatı mı amına koyayım?
ağaç.
Allah Allah.
Ne oluyor oğlum?
Adam açıktan gidiyor.
Bana, bana deniyor.
Buranın infosu yok hala. Ben şu bagele gittim abi. Geç.
Kanka şu tepeye doğru geç.
Watch out!
Bir turla gel tepeye. Var mı şey?
Geldim. Nerede o?
Amına koyayım alanı, alanı vereceğin gibi sikeyim ben. Vereceğin alanı sikeyim.
Watch out!
Abi bu alanın anasını attım ya. Araba cover yapmamız lazım yine.
Ev alanda mı? Tam adam adamların da ev alanda değil. Onlar da açık değil.
Araba cover yapmamız lazım. Nerede bizim arabalar?
Evde kanka. Buyur ileri.
Kanka iki takım var. Mantar salmayın. Mantar da var. Bunlar markla kanka.
Öldü.
Helal.
Tamam, tamam o tek mantardaki öldürdü.
Kanka üç kaldı büyük ihtimalle. dört, dörde üç kaldı büyük ihtimalle.
Mantardaki öldürdü herhalde.
Nerede nerede nerede?
Marked a location.
Darla darla darla.
Çok iyi lan.
İki var orada.
Baydım mı? Baydım onu Ömer Bayan'ı.
Bir daha var orada Sido. Sido.
Ömer Bayan'ı baydım. Solum.
Şurada bir kişi daha var.
Baydım onu baydım.
Bum.
Bana bomba atıyor çocuk.
Oğlum çok
Büyük ihtimalle
Evet evet.
iyi attın.
kanka.
Çok iyi attın.
Kesin kesin kesin. Sido sendeyim.
Abi sol sol iki, iki kalmış kanka, iki kalmış. Buraya kaldırdı çocuğu. Bir kişi bende var, iki kişi orada var.
Sendeyim.
Bak iki kişi araba var kanka, iki kişi markımda var. Şurada iki kişi var. Bak bak oradalar.
Okay.
Oynamayın oynamayın. Ben oynayamam. Siz kalın kanka, alandasınız siz. Beni darlıyorlar şu an. Onlar alanda mı? Kanka onlar alanda mı?
Gibi. Gibi.
Abi bak smoke atlar önüme. Kanka şurada şu an çocuk.
Ben ben gidiyorum.
Çocuk şurada. Çok iyi. Ön, önün mı? Araba mı? Tamam.
Ya bu nerede işaret var? Diğer nerede?
Nasıl sıkıyorlar?
Sido sol.
Çok iyi. Nereye baydınız?
Karşı.
Canı yok canı yok canı yok.
İki baygın mı var şu an?
Düşmez.
Evet, evet, evet. Son adam değil mi? Yok son adam değil. Ha, aynen son adam.
Kanka soldan darlama, sağda bende. Çok iyi.
Helal.
Böyle hep beş hasar bitli var lan. Her maç ama.
<laughs>
Vallahi dikkat ediyorum, her maç beş hasar bitli var.
Kanka. Suya.